Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama eski sürümde Survivor yapacağım. Ve bu seri haline dönüşecek. Evet. Çünkü ben istediğimi yaparım. Evet, şu odunları halledip geliyorum. Ve taş devrine geçtik. Evet, çok zor oluyor biliyorum ama gece falan olmadı değil mi? Altına koyun da yok, vallahi perişan olurum. İnsan aklını kullanmasını bilir. Yerleşim yerimi buraya koymayı düşünüyorum ama bence de en iyi düşünen benim. Şimdi ne yapsak? Bir tane bundan odun dönüştür. Çubuk yapmak lazım. Bir tane palta. Bir tane de kazma. Vallahi bombokta yerde doğmuştuk ama artık katlanacağız oğlum. Yine ağaç evi mi yapsam? Yok artık yeter, bıktım ağaç evi, ağaç evi. 3. 3 değil mi? 4, 5. Tamam. 5, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Başlayalım. Olduk mu? Oldu oldu. Böyle mi? Hesaplayamadım ya bir türlü. Evet böyle.
Evet, şimdi şunları dönüştürek. Dönüştür, dönüştür, dönüştür. Of! Eski olduğu için biraz kaliteli. 2, 3. Ya arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Allah'a şükür dilenci değilim. Piu, piu. Böyle küçük yapmak istedim. Zaten bombok bir yerde doğduk. İlk bölümde şanssız çıktık. Daha ne gelebilir başımıza? Ama ben evin tarzını düşündüm biraz böyle. Eğer kanalımı beğeniyorsanız abone olun. Like atın. Beğendiyseniz. Beğenmediyseniz dislike atın. Öyle. Evet, aşağıda kavga var ama biz bir şey olmamış gibi burada geldik, video atıyor. Ay vallahi akşam oluyor ama ben yani koyun bulana kadar böyle yapacağım ve zil çalıyor. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Gittiler. Buradan beni destekleyenlere çok teşekkür ederim. Hepiniz seviliyorsunuz, cansınız. Abilerim. Kapı yapacağım ben. Heh. Daha koymayacağım ama. Bir tane de kürek lazım bize şimdi. Onun için de taş lazım. Hayat çok pahalı. Ne yapacaksın? Böyle.
Yuh. Bir tane yeter. Evet, devam edebiliriz. Taşı buldum geldim. Çok zor. Yani bulması. Çok zor yani. Yani artık eski sürüm ya. Ondan galiba. Yani onda bir video vardı, oyunu bitirdim. Cinnet geçirecektim ya. Bu eski sürümde. Allah aklımı korusun. Zaten daha adayı bitirmedik arkadaşlar. Zaten çok şey bilmiyoruz yani. Bakın kuma bakın mesela. Böyle. Evet, işte böyle hayat. Ve sihirli parmaklarımla tamamladım. Onun biraz bu yamuk olmamış mı? Kaçırayım. Ve tamamladım. Evet, şimdi cam zamanı. Cam için ne gerek? Kum gerek. Ne? Kum mu? Kum gerek, doğru. Evet, kum gerek. Fırın içinde taş gerek. Taşının da senin de. Yeter ama ya. Gerçekten de yeter ama ya. Yatağımı da gittim, bir sürü koyun buldum. Geberttim. Yani gidiyor neler geldi başıma ya. Bilmişken bir sürü taş alacağım şimdi buradan. Oh be. Sonunda. Ya yürü git. Manyak mıdır nedir? Evimi kaybettim ben. Eyvah, evi kaybettik. Zor buluruz. Zor buluruz evi. Çok zor. Ama buluruz. Bulduk bile. Bunu da alalım.
Evet. Şimdi fırın. Evet, fırın. Bizim biraz kömüre ihtiyacımız var. Ben böyle bir aşağılara inip geliyorum. Kömür arayacağım. Ben sizin gibi yaratığın da şeyini amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ananı. Evet, meşale lazım. Değil mi? Oh tamam. Ev biraz düzene girdi. Ve girdi. Şunu koy. Artık eski sürüm olduğu için böyle olacak. Şuraya geçelim. Bu gecelik böyle uyuyalım. Aa, ne? Gece olmadı mı daha ya? Uyuyunca olur. Hah, uyudu. Tamam vallahi artık biz evi tamamladık. İlk bölümden ev tamam. Tamam tamam. Evet, şurada demirler pişe dursun. Yavaştan da bölüm sonuna gelelim. Şu tavuğu keselim yoksa açlıktan öleceğiz. Zaten eski sürüm olduğu için şu kamışlar burada büyüsün. Biz bunlardan şey yapalım. Ha doğru ya, yapılmaz. Değil mi? Eski sürümde oluyordu. Bir fırın daha koyacağım ya, böyle yetişmiyor. Onu da şuraya koyacağım. Bunu böyle bir bölüştüreceğim. Envanter'ımda. Tamam.
Şu önü 12 kömür yeter ona. Tamam. Öbürüne de böyle verelim biraz. Şu 22 kumu koyalım da cam olsun. Cam olsun biraz. Evet. Param olmadığından sunucu kurmuyor olabilirim ben de. Ama gururumuz var. Pişiyor mu? Şu üçünü Allah aşkına bize ver de be. Çok cam lazım ya. Camın eski görünümü çok güzelmiş. 18 cam buraya yeterse ben de neyim? Yetmez buraya. Gidip kum toplayacağım. Evet, evimizin camı da tamamlandığına göre kapılarımızı koyabiliriz. Hayır, buradan şey yap, bir şey olmaz ya. Tutmaz video. Ya çekil ya. Sikeyim ananı senin piç. Lan bir video çektik, bir ekran kaydı alalım. Gerizekalı şebele. Şöyle çekersek belki izlerler. Ve evet arkadaşlar, yavaştan bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Kanalı beğendiyseniz abone olun, beğenmediyseniz olmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.